Hafız bazen şiirlerinde belirli egosal kalıplardan bahseder. Normal gibi görünen, bu yüzden fark edilmeyen kalıplardan. Bunlar hakkında şiir yazarak insanların göremedikleri ve kendilerini o derinlik boyutundan ayıran kalıpların farkına varmalarını sağlar. Bu şiirin adı Kederli Oyun. Suçlamak kederli oyunu sürdürür. Tüm servetinizi çalar. Tüm paranızı bir akılsıza emanet etmenizdir. Ey kıymetli arkadaş, gözünü aç. Sık rastlanan bir egosal strateji. Egonun kendini güçlendirip hayatını sürdürmesi için en kolay yollardan birisi suçlamak ve ayıplamaktır. Suçlamak kederli oyunu sürdürür demiş. Tüm servetinizi çalar. Tüm paranızı bir akılsıza emanet etmenizdir. Ey kıymetli arkadaş, gözünü aç, uyan. Her türlü suçlama egonun kendisini ve illüzyonu güçlendirmek için kullandığı favori yöntemdir. Bunu insanları, durumları her ne zaman ayıplarsanız, suçlarsanız fark edebilirsiniz. Hadiseleri, hatta hava durumunu bile. Sizi illüzyonda hapseder.